Aşk dediğin beklemektir ey sevgili. Kays gibi Mecnun olana kadar, Hazreti Yakup gibi aydınlığa hasret kalana kadar beklemek, bekleye bekleye gözden olmak, sözden olmaktır. Ve beklemek dünyanın en asil eylemidir. Eğer beklenene değecekse, bilesin. Aşk yanmaktır ey sevgili. Yanıp kül olmaktır. Kerem gibi aslına ermektir. Ateşin ortasına hesapsız girmektir İbrahim misali. Ki onun gönlünün yangınıdır ateşi gülüstana çeviren. Ki yanmak insanı kurtarır hamlıktan, çiğlikten.